Üzgünüm. Hayvanların katledilmesinden dolayı, köpeklerin katledilmesinden dolayı çok üzgünüm. Üzgünüm, ülkemdeki yasaklardan dolayı çok üzgünüm. Üzgünüm, ekonomik krizin her geçen gün artmasından dolayı, hayat pahalılığından dolayı çok üzgünüm. Üzgünüm, yanan ormanlar ve ağaçlar için çok üzgünüm. Üzgünüm, doğaya gereken, yeteri kadar e, verilmesi gereken önemin, değerin verilmemesinden dolayı çok üzgünüm. Üzgünüm ama pes etmiyorum. Üzgünüm ama susmuyorum. Üzgünüm ama duygu ve düşüncelerimi ifade etmekten çekinmiyorum. Üzgünüm ama korkmuyorum. Üzgünüm ama sessizce bir köşede durup düzelmesini beklemiyorum. Üzgünüm, evet, ama yapmam gerekeni, bireysel olarak yapmam gerekeni yapmaya çalışıyorum. Üzgünüm, evet, üzgünüm ama durmuyorum. Lütfen sizler de durmayın, susmayın. Haklarınızı aramak için hem toplumsal hem de bireysel olarak yapmanız gerekenleri yapmaya çalışın. Ee, zaman birlik ve beraberlik zamanı. Zaman daha çok iyilik yapma zamanı, iyide kalma zamanı. Lütfen korkmayın. Lütfen bol bol dua edin. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. Çünkü umut hep var. Korkmayın.